OSM DRİPKİNG kanalından herkese selamlar sevgili dostlar. 2026'nın ilk videosuyla karşınızdayım. Öncelikle yeni yılınızı kutluyor ve yeni yılda sağlık, başarı ve huzur diliyorum herkese. Bugün sizlere 4-3-3A taktiğimi paylaşacağım dostlar. Bu taktik üzerinde uzun süredir çalışıyordum. Bildiğiniz üzere ben kendim yaklaşık 2 aydır video atmıyorum. Son videomuzu ekip arkadaşım sevgili Runner 11 menajerimiz Yiğit hocam attı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu videonun altına yapılan birkaç gereksiz yorum vardı. Dostlar, herkes kendi taktiğini kendisi geliştirebilir. Herkes kendi taktiğini kendisi beğenebilir, hoşuna gidebilir. Başkalarının yapmış olduğu ve başkalarının paylaşmış olduğu taktikler üzerinden gereksiz yorum yapılmamalı bence. Ben kendim şahsen denemediğim, sonuç almadığım taktikleri sizinle paylaşmıyorum ki bu da zaten 2 aydır video atmamamın kanıtı. Videolarım, pardon, taktiklerim çok işleyişli taktikler değildi. Bu sebepten sizlerden de kötü, kötü geri dönüş almamak için taktik paylaşımı yapmadım. Sevgili kardeşim Yiğit güzel bir taktiği olduğunu ve bunu siz değerli takipçilerimizle paylaşmak istediğini bana ilettiğinde ben de gerçekten mutlu oldum. Ve o da eline emeğine sağlık, gerçekten çok güzel bir video, çok güzel bir içerik çekti bizim için ve bu taktiği sizlerle paylaştı. Umarım başarılı olmuşsunuzdur ki zaten o da başarılı olmadığı bir taktiği sizlerle paylaşmaz. Paylaştı ama birkaç tane gereksiz arkadaş yorum yapmış. Kendilerini de zaten açık edemiyorlar. Bu kadar ki korkak, bu kadar ki gereksiz isimler oldukları belli zaten. Özgüvenli, kendilerini açık edebilecek kabiliyette bir insan olsalardı gizliden kendilerini gizleyerek yorum yapmazlardı. Açık ve net bir şekilde benim menajer adım bu ve ben bu taktiği denedim. Başarısız oldum. Taktiğiniz işe yaramıyor gibi yorum yapabilirdi en azından. Ki taktiğimiz zaten başarılı bir taktikti. Bizler de denedik, hoşumuza gitti. Canlı ve kanlı başarılı bir menajere karşı almış olduğu sonucu paylaşmıştı diyerek taktiğime geçmek istiyorum arkadaşlar. Taktiğim 4-3-3A taktiği ve bu taktiği uzun süredir deniyorum ve başarılı oldum. Şu an size şöyle bir şey göstereceğim. Dostluk maçlarında deneyemeyeceğim taktiğimi. Çünkü dostluk maçlarını dün etkinlik olduğu için harcadım. Bakın şöyle göstereyim. Burada ben dostluk maçlarımı kullandım.
Hızlı bir şekilde ekip ligimiz olduğu için etkinliği zaten takip eden arkadaşlar biliyordur. Etkinliği kaçırmamak adına yaptım ben dostluk maçlarımı. Burada bitirdim. Burada VIP Lig'deyim. VIP Lig'de bitirdim arkadaşlar. Orada da kullanmıştım. Şöyle göstereyim. Burada da kullandım dostluk maçlarımı. Burada da bitti. Şöyle geldiğim zaman bu ligde boş bir lig. Öyle süre geçirmeye girmiştim. Şöyle baktığınız zaman burada da bitirdim arkadaşlar galiba. Yok ama pardon, burada bitirmedim. Burada duruyor. Evet. Buraya çok önemsemediğim için burada kullanmadım. Ama burada kullanabileceğim pek rakip yok. Şu iki menajere karşı denerdim ama gerek yok yani. Sıradan menajerler olduğu için onlara karşı taktiği deneyebileceğimizi düşünmüyorum. Şöyle gelelim. Savaşa yeni girdim arkadaşlar. Savaş liginde kadromuz oturmamış durumda. Burada hücum taktiği ne kadar yapılır? O da muamma. Ama ben sizler için sadece bu taktiği deneme amaçlı burada yapacağım. Şöyle bakarsanız zaten kadro durumlarımızı görüyorsunuz. Lige yeni başladık ve maçlar oynanmadı. Sizler için burada yapacağım taktiği. Burada deneyeceğim. Ama dostluk maçlarının çok fazla etkisinde kalmayın dostlar. Taktiğimiz başarılı bir taktik. Deneyebilirsiniz yani. Şöyle dizilişimize gelelim. Dizilişimizi yapalım arkadaşlar. Söylediğim gibi kadro hazır değil. Elimizdeki en iyi kadroyla denemeye çalışacağız. Şöyle sağ bekimizi alalım. Sol bekimiz hazır. Orta sahamızda şöyle gelelim. OS bulalım. 63'lük OS. Mevkilerin hepsini yerinde oynatmak istiyorum arkadaşlar. Oyuncular güçsüz de olsa dizilişimizi yapalım. Oyuncular hepsi yerinde olsun. Güçlü güçsüz fark etmez. Bu deneme taktiği olduğu için sizlere sadece göstermelik yaptığım için öyle arkadaşlar. Kanatları kullan taktiği yapacağız. Hakem sarı, ben burada agresif olarak hazır bekleteyim. Unutuyorum daha sonra yoksa. Mevkileri sabit yapacağız arkadaşlar. Baskımızı 67 yapıyoruz. Baskımız 67. Stilimizi 73 yapıyoruz arkadaşlar. Stilimiz 73. Tempomuzu da 69 yapacağız. Evet. Şöyle tekrar edelim. Dizilişimiz 4-3-3 A şeklinde olacak. Oyun planımız kanatları kullan. Çizgi taktiklerimiz sabit. Baskımız 67. Hücum 73. Tempo 69 olacak. Hücum dediğim stil yani. Stil 73 olacak. Tempo 69. Alan markajı yapacağız. Offside tuzağına hayır diyeceğiz. Mücadelemizi arkadaşlar biliyorsunuz zaten, bunu tekrar tekrar söylüyorum. Yine söylemeye devam edeyim ben.
Kırmızı hakeme ben dikkatli yapmıyorum. Ben genellikle normal çıkıyorum. Yani dikkatli çok çok nadir. Katı bir hakem olur. Maçım çok önemlidir. Riske girmek istemiyorumdur. Dikkatli yaparım. Onun dışında ben dikkatliyi çok fazla kullanmıyorum. Genellikle normal yapıyorum. Mücadelemizi kırmızı hakemde ben normal olarak tanıtayım sizlere. Normal yapıyorum. Sarı hakemde agresif yapıyorum. Yeşil hakemde çok agresif yapıyorum arkadaşlar. Ben riski sevdiğim için böyle bir yol izliyorum kendime. Evet. Uzmanlarımızı da ayarlayalım arkadaşlar. Uzmanlara geldiğimiz zaman kaptanımız kadronun ilk 11'in en yaşlı oyuncusu olacak. Ve baktığımız zaman 32 yaşında orta sahamız var. Orta sahamıza verelim biz burada. Penaltıyı santrafor oyuncumuz kullanacak arkadaşlar. Cannavaro veriyoruz. Serbest vuruşumuzu ofansif orta saha kullandıralım. Kornerlerimizi OS'ye kullandırıyoruz arkadaşlar. Genellikle ben sağ bek tercih ediyorum burada. Sol bek, sağ bek tercih ediyorum ama burada ben sol bek, sağ beklerimi güçlü görmediğim için, hala hazır olmadıkları için, 71-70 olduğu için ve hücum gücü kuvvetli olan orta saha oyuncumu tercih ediyorum. Bakın 69. Başka var mı? Bakalım. Şöyle baktığımız zaman evet, yok. 74 olan ofansif orta saha olduğu için ona kullandırmayacağım. OS'yi kullandıracağım arkadaşlar. Evet, dostluk maçlarında taktiğimizi deneyelim. Şöyle gelelim. Beşiktaş'a karşı oynadık arkadaşlar. Kadro farkına rağmen 1-1 beraberlik almışız. Penaltıdan golünü atmış rakibimiz. Çaykur Rize'ye sevgili kardeşim Runer 11 Yiğit'e karşı denedim. 4-1'lik bir galibiyet aldık burada. 16 şutta 8 şut, 4-3-3 A taktiğiyle çıkmış o da. Furkan Ay, Furkan Güneş Spor. Ona karşı da deneyelim. Bu arada TGC ekibi de eşlik savaşta. Onlara da başarılar diliyorum buradan. Furkan Ay'a karşı 15 şuta karşı 3 şut arkadaşlar. Görüyorsunuz taktiği hazır arkadaşımızın dizmiş kadrosunu kendisi. Evet, Fenerbahçe'ye karşı 3-2 bir galibiyet aldık. Onun kadrosu da hazır bir şekilde. Ortada geçmiş maç ama skor olarak biz de Fenerbahçe'nin kadrosunu biliyorsunuz, Antalya ile Fenerbahçe arasındaki kadro farkı. Evet, Galatasaray'a karşı 2-0'lık bir galibiyet aldık. 13 şuta 6 şut. Onun kadrosu hazır değil. Oyun başlarında 4-2-3-1 veriyor genellikle çünkü. Gaziantep'e karşı 3-1'lik bir galibiyet aldık.
Göztepe'ye karşı 3-1'lik bir galibiyet aldık. Kocaeli'ye karşı 0-0 berabere kaldık. Sevgili Cano ekip arkadaşım. Bir penaltı kaçırmışız burada. Ortada geçmiş. Onun da 4-3-3 taktiği muazzammış bu arada. Ki zaten başarılı bir menajer. Çok çok iyi taktisyen. Ona karşı zaten galibiyet şaşırtırdı. Evet, burada 1-0'lık bir galibiyet aldık. 16 şut atmışız yine. Evet dostlar, taktiğimiz bu şekilde. Dostluk maçlarında sizlerle beraber taktiğimizi test ettik, denedik. Bu taktiği niye, neye karşı, kime karşı ve ne zaman yapacaksınız? Evet arkadaşlar, bu taktiği evinizdesiniz, ranklarınız eşit veya 3 rank, 5 rank gibi üstünlükleriniz var. Maçı kazanmanız gerekiyor. Gönül rahatlığıyla bu taktiği yapabilirsiniz. Deplasmanlarda bu taktiği tercih etmiyorum ben arkadaşlar. Deplasman taktiği değil. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Evinizdesiniz. Ranklarınız eşit veya rakibinizden çok çok güçlüsünüz. Kazanmanız gereken maç, gönül rahatlığıyla bu taktiği yapabilirsiniz. Video kapağında da görmüş olduğunuz gibi %90 galibiyet alabileceğinizi söylüyorum ve bunun garantisini veriyorum sizlere arkadaşlar. Hiçbir taktiğimde garanti vermiyorum ama bu taktikte garanti veriyorum. Çünkü bu taktikte ben başarılı oldum. Bakın şöyle göstereyim size. Bu taktikte ben dün akşam ekip ligimizin ilk maçında Sporting Lisbon takımına karşı oynadım evimde. Ranklarda hatırladığım kadarıyla bir rank ya da iki rank benim üstünlüğüm vardı. Bugün gün içindeki satışlarla önüme geçti arkadaşımız. Böyle geldiğimiz zaman sonuçlara gelelim arkadaşlar. Bakın bu taktikte oynadım. Bu taktikte çıktım ve 1-0'lık bir galibiyet aldım. Şöyle gelirsek 11'e 10. Rakibim de 4-3'a geldi. Ben de 4-3'a çıktım. Ve ortada geçen bir maç. Ama böyle bir maçta, böyle zorlu bir rakibe karşı güzel de bir galibiyet aldığımı düşünüyorum. Taktiğimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Şöyle son olarak ekip ligimizi de göstereyim. Ekip ligindeki menajerlerimize de buradan selamlarımı göndereyim. İnanılmaz başarılı menajer, inanılmaz bir arkadaşlık, inanılmaz bir topluluk içindeyiz. Ve inşallah hedeflerimiz doğrultusunda kısa süre içerisinde ilk yüze girmeyi hedefliyoruz. Uzun zamandır galibiyet serimiz vardı. Uzun zamandır galibiyet serimizi vermiyorduk. Son savaşımıza kadar burada Daliran diye bir ekibe karşı kaybettik. Burada da çok kötü bir şey vardı. Sistem vardı. Sisteme karşı mücadele ettik aslında. Bir menajer 5 takımı yönetti takip ettiğimize göre. Yani adam inanılmaz bir defansif taktik üretmiş. İnanılmaz derecede güzel bir defans yaptı ve savaşı aldı. Şikayet ettik ama OSM'nin saçmalığı, incelemeye dahi almadılar ki alsalar da bizim savaşımız bitti. İnşallah bu ekip, bu menajerler diyelim, menajerler diye bahsedelim. Bana bir an önce yerler ve bizim yaşadığımız şanssızlığı sizlere de yaşatmaz bu ekip. Daliran, bakın unutmayın dostlar, Daliran ekibiyle eşleştiğiniz zaman menajerleri takip edin. Böyle savaşlarımızı da gösterelim. Bakın son savaş harici 111-27, 82-58 burada mağlubiyet almışız. Ondan önce galibiyet, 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 bir galibiyet daha, bir galibiyet daha diye gidiyor. Çok çok güzel bir seri yakalamıştık. Hala serimiz devam ediyor. Bakın aşağıya doğru iniyoruz. Hala devam ediyor. Şurada 9. ayın 27'sinde bir kaybımız var. Buraya gelene kadar 15-16 savaş arka arkaya kazanmıştık. Ve böyle sistem üreten rakibe karşı kaybetmek gerçekten bizim için üzücü oldu. Ne diyelim? Başarıya giden yolda böyle kazalar olacaktır. İnşallah yakın zamanda biz de ilk yüzde mücadele vermeye başlayacağız arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun dostlar.